Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Yanımda kuzenim var. Kuzenimle saklambaç oynayacağız. Ve burada arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Şu an bu video yani siz bu video şu an bugün istiyor olabilirsiniz ama ben bu videoyu dün atmışımdır. Ben yani dün atacağım çünkü şu an akşam oldu. Gece gece oynuyoruz kuzenimle. <laughs> Neyse. Neyse ben ebe olacağım. O da saklan olacak. Dur. İlk önce saklambaçlı şöyle bir harita seçtim. Bakın. Böyle bir harita. Yani bence gayet ekonomik. Ve şey neyse biliyor musun? Bir bir sadece ismi hakkı var ve bunu üç kere kullanabilir. Yani onu üç kere kullanmasını isim vereceğim. Beni öldür öldürmesi yani yasak. Sadece itebiliyor üç kere. Ama ilk önce botları temizleyeceğiz. O yüzden bu kısmı kesiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar geri döndük. Bütün botları temizleyerek aa buldum. İtme... Sakız neden atıyorsun? <laughs> Amacımız da bu yoktu. Neyse. Affediyorum. Oha nereye, nereye gitti? Neyse ben serbest olsabilirim. Şu an birincisini kullandı arkadaşlar. Aa bir tane artık kapıyı yuttum. Bir hakkında var. Burada dur. Benim kaybetme ihtimalim olsun ama. Böyle çok mantıksız oldu. Eğer bütün çaylar şeyin içine girerse o kazanıyor. Yani benim o süre içinde öldürmem lazım. Ve arkadaşlar bütün çaylar şeyin içine girdi. Artık saldırmakta serbest. Beni öldürmeye çalıştı şimdi. Böyle bir mantık yapasım geldi, bilmiyorum. Her türlü e, ve beni öldürdü arkadaşlar. Ve kuzenim kazan oldu. Bu arada onun şey, o konuşmuyor bu videoda. Bir tek ben konuşabilirim çünkü. <laughs> Tabii ki de öyle değil. Neyse. Ne bir bağıracak galiba. Ne alacağını bilmiyorum aslında. Bir mi arıyorsun? Neyse o isteyen karakteri alsın. İtmeyi bir şekilde hallederiz. <laughs> Neyse tekrar görüşürüz. Bu video çok uzun sürmeyecek çünkü biraz aklıma yani biraz kötü olacak neyse.
Çünkü şimdi planı kurdum. Daha demin gördünüz zaten kapışmayı ancak böyle yaptım. Neyse botları öldürüp geliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, az önce kuzenim öldü ve ben de kapışırken öldüm zaten. <laughs> Yani o yüzden tek öldürüyoruz. Hadi bay bay. Bunu neden yaptım bilmiyorum bu arada arkadaşlar. <laughs> Neyse hadi bay. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada ben biz adamları bir türlü öldüremedik. O yüzden bu videoda sadece maç açmaya <laughs> karar veriyorum. Aslında bu kararı şimdi verdim. Neyse. O yüzden haritayı değiştirmeye karar verdim. Çünkü saklambacı yapamadık bir türlü. Kaç bin kere öldük. Hatta bir keresinde kuzenim bir yağdı. Neyse şuradan iki bin gör bence yok. İstediğimiz karakteri yapıyoruz. Videoya hiçbir alakası olmadı ama olsun. <laughs> Şu an kuzenim ne aldığımı bilmiyorum. Tamam, şu yıldız güç. Hmm. Şunu şimdi. Tamam, ben ne alacağımı buldum. Sen hazır mısın kuzen? Hazır. Bastı. Demek ki hazır. Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Ben on beş abone olursa kendimi göstereceğim. Eğer kanalıma abone ol, yani kanalıma abone olun ve tipimi görün. on beş abone de bunu yapmayı düşünüyorum. Ve otuz abone de aklımda bir şey var. otuz abone olursa evimi göstereceğim diye video atacağım. Ama anneme ablamı göstermeyeceğim. Belki göstereyim, bilmiyorum. Onlar kabul ederse, yani isterlerse ve çok güzel abone sayıya gelirse onlara da gösteririm. Bu arada kuzenim öldü mü hiç haberim yok. Ben adamlara dalmakla meşgulümdü. Acaba şu an kuzenim öldü mü? Bir de bir hep konuşmuyor yani. Kuzenim o yüzden anlay o yüzden sesini de duyamadığım için anlayamıyorum. Şuradan cevap da veremiyor. Ben öldüm diye. Neyse. Diyecektim. En azından botlar kapışıyor.
Dur. Kod var bir tane. Kuzenim ölmüş. Çünkü bu ikisi bot. Şu an herhalde beni istiyor ya da başka bir şeyler yapıyor. Dur, yoksa o bot mu? Evet, bot. Ben en iyisi kendim mi öldüreyim diyeceğim, yok. O kadar gelmiş, devam edelim derken Colt bir ulti attı. Yere çakıldı. Bana headshot attı. Headshot da yani kafadan tek demek. Neyse. Ben o zaman o karakterimi öğrendi diye değiştirmek zorundayım. Normalde yine aynı karakter alacak. Ve pusu yapmak için harika bir karakter. Bu yıldız gücü ait. Acaba o ne? Benim ne olduğumu herkes biliyor zaten. Bu arada bu son maçımız olabilir çünkü video bakıyorum diye yedi dakika olmuş. Bence bir video için gayet uygun. Zaten günde iki video atıyor. Ama dün günde bir kere video attım. Gerçi siz bu videoyu bugün isteyeceksiniz. Ben normalde bu videoyu dün attım. Neyse. Bu arada ben kimin kim olduğuna bakmıyorum. Sen bir kişi öldü, onlar da bot. Yani zannettim ki ben, ben de aynı karakteri aldım. Yok, o botmuş. Onu da öldüremedim. Bot çıktı çünkü. Yok. Sen kim sen kime şekil yapıyorsun? Bu adam mısın? Sen diyecektim kargıyı. Dur beni görüyorum. Ku Kuzenim galiba öldü. <laughs> Ya kuzenime doğru düzgün maç atamadık ya. O da direkt ölüyor. Tabii ya, ben proyum ya o yüzden. <laughs> Tabii ki de kuzenim de pro. Ama hep ben kazanıyorum. Aslında bakmayın. Kuzenim bir spor alınca içimden geçiyor. <laughs> Yani bence başka karakterler de içime giriyor ama ben genellikle spor alınca ölüyorum onun tarafında. Çünkü spor da böyle duvardayken böyle yapıyor ve duvarın arkasına bana vuruyor diye görüyor.
Dur. Birisi daha geliyor. Ne oluyor? <laughs> Bu arada kuzenim kuzenim böyle değişik bir şey oldu ama kuzenim abinin hesabını kullandı, kullanıyordu daha demin. Şimdi gerçek hesabında. Bu Vermont ismi gerçek hesabı. Neyse. Biraz kuzenimden bahsettim ama daha fazla bilgi yok. Son bilgiydi arkadaşlar. Kuzenim ancak kuzenim annesi ya da kuzenim kabul kuzenim kabul ederse ancak onu, onu belirtirim belki. Yani siz isterseniz olmayacak. Neyse. O zaman ben ben size açıyorum. Atayım en iyisi. Heh, tamam, doğru kişi yazmışım. Baktım onun tabletine. Doğru kişi yazmışım. Bu arada ben son video atacağım dedim ama <laughs> tekrar maç atıyoruz. Neyse hadi. on dakika olsun, uzun olsun bari. Ve daha eğlenceli olsun. Çok da konuşamıyorum. Onunla konuşsam geliyor ama ya sen bunu önce ama hiç yenemiyorum seni. Neyse ben yenemiyorum. Bir oyunu bulamayacağım. Hatta yeniyorum. <laughs> İçinden geçer dedim ama bu sefer ha, bu sefer direkt yanına geldim ve öldüm. Duvarın arkasında olmadığı sürece ben kuzenimi yenebiliyorum. Eğer sporta girmediyse. Arkadaşlar ezan okunuyor. Zaten videoyu bitirecektim. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkürler. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimi açmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Hadi bay bay.